Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Vestel Televizyonda üç nokta altı nokta iki sürümünde sizlere televizyonda alarm nasıl kurulur, kurulur onu göstereceğim size. Menüye basıyoruz. O yetmiş dokuz otuz beş diyoruz. Bu için otel modu açık olması gerekiyor. Bende açık şu an. Bir saniye. Evet, nerede kalmıştık? Bunun için otel modunun açık olması gerekiyordu. Şimdi uyandırma zamanı, bir dakika. Makine bozuldu. Heh. Uyandırma zamanı sesi, bu alarmın sesi yükseltip düşürebilirsiniz. Bu da kanal, bu zaten boştur, bende arızalıdır. Neyse. Ayarlara girek, zamanlayıcılar diyek. Mavi tuşa basıp uyandırma zamanlayıcısı ekleyeceğiz. Şimdi şurada saat on altıya on beş geçiyor. Biz bunu on altıyı on altı geçe yapak. Kaydet. Aa, herhalde geçti. Tamam, on yedi diyek. Kaydedek. Kapalıyken de çalıyor bu arada. Televizyon kapalıyken. Ama fişi çekerseniz hayatta çalmaz. Şimdi birazdan çalacak. Bekleyelim az bir şey. Şöyle. Birazdan çalar. <clears throat> Evet, çaldı. Yani alarmın sesi çok yüksek bir şey. Böyle kırktır ama böyle sanki yüzde yetmiş falan, ses seviyesi yetmişe gelmiş gibi geliyor ses. Bu nasıl ses? Kulağım patladı gitti ya. Böyle sansür gibi, sansür gibi bir şey. Sansür gibi ses vermişler. Şimdi kapalıyken yapalım. Saat kaç? on altıya on yedi. Biz de on altıyı on sekiz yapak. Tamam. Hemen televizyonumuzu kapatalım. Şimdi çalacak. Evet. Karşılama ekranı da çıkacak. Kendiliğinden açtı. Böyle çalıyor işte. Herhangi bir tuşa bastığımızda da alarmı durdurmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Size televizyonda alarm nasıl kurulur onu da tanıttım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.